Merhaba, Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün aklınızdaki kişiye sorular soracağız. Hazırsanız İskambil destesi ve tarot kartlarıyla sorularımıza geçeceğim. Bunlar kolektif yorumlardır. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Irmağın Mistik Dünyası adlı Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, İskambil destesi ve tarota sorular soracağız. Yani iki desteği birden kullanacağız aynı soru üzerinden demek istiyorum. Kartları karıyorum. Önce iskambil kartlarını karıyorum. Bütünün hayrına uyumlansın diyorum. İzleyenlere uyumlansın. İlişki durumunuz hiç fark etmez. Platonik olur, sevgiliniz olur, eski sevgiliniz olur, eşiniz olur, eski eşiniz olur. Fark etmez. Sizin dinleyebilirsiniz. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman dinlerseniz o zamana geçerli olsun diyorum. Kartları karmaya devam ediyorum. Evet. Bütünün hayrına olsun, izleyenlerin hayrına olsun, zamansız zamanı olsun. Ne zaman izlerse o zaman geçerli olsun diyorum. Ve kartları kesiyorum. Önce ilk sorumuz, soruları önden hazırlamadım. Anın akışına göre belirleyeceğim. İlk sorumuz, aklınızdaki kişinin düşüncesi ne olsun? Aklınızdaki kişi, ilişki durumu hiç fark etmeksizin düşüncesi neymiş? İlk sorumuz bu. Aklınızdaki kişinin düşüncesi ne? Ne yapmak istiyor, ne düşünüyor, ne taşınıyor? Bir bakalım. Şimdi tarotta karalım. Bütünün hayrına olsun, zamansız zamana sorulara cevap olsun diyorum. Aklınızdaki kişinin düşüncesi neymiş? Bir bakalım. Aklınızdaki kişinin, izleyenlerin aklındaki kişinin düşüncelerine ışık tutsun diyorum. Aklındaki kişinin düşüncelerine bakıyorum. Karo beşlisi, değnek kraliçesi. Güzel. Sinek kızı, kılıç kralı, maça kızı, kılıç onlusu. Şimdi şöyle bir şey var. Aklındaki kişi ile zamanı bırakmışsın. Sen değnek kraliçesi olabilirsin. Veya o seni değnek kraliçesi görüyor olabilir. Nedir değnek kraliçesi? Cesur kadındır, girişken kadındır, ne istediğini bilen kadındır. Aynı zamanda aslan, koç ya da yay burcu bir kadını temsil eder. Sen değnek kraliçesi olabilirsin. Veya da izleyen erkek arkadaşımsan karşındaki kişi değnek kraliçesi olabilir. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Kılıç kralı da çıktı çünkü.
Sen kılıç kralı da olabilirsin. Yani terazi, ikizler ya da kova erkeği olabilirsin. Veya da zorluklara rağmen mücadele eden bir kişi olabilirsin. Burada aklındaki kişinin düşüncesi ne diye baktığımda hem sinek kızının hem maça kızının gelmiş olması, aklındaki kişi ne yapacağını düşünemez halde ve üçüncü bir kadın enerjisi var. Üçüncü bir kişi enerjisi var. Ee, bu illa bir sevgili olmak zorunda değil. Aklındaki kişinin hayatında bir karaçalı olabilir. Aranızda bir karaçalı olabilir. Annesi olabilir, ablası olabilir, kardeşi olabilir. Bir kadınla tabii ki flört ediyor olabilir. Bir erkek de olarak alabiliriz bunu. Bir ikinci kişi erkek için ikinci bir erkek olarak da düşünebiliriz. Bir, bu da kılıç onlusu. Kendisi de bu durumdan pişman olduğunu gösteriyor. Aklınızdaki kişinin hayatında bir üçüncü kişi enerjisi çıktı. O zaman üçüncü kişiden devam edeceğim. Bu karaçalı kimse, üçüncü kişi kimse, onunla durumu neymiş ne değilmiş diye bir bakalım diyorum. Üçüncü kişi için izleyen arkadaşımın enerjisi, üçüncü kişi enerjisi geldi. Üçüncü kişi olanlar için kartları karıyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun diyorum. Bu üçüncü kişiyle durumun ne? Buna bakmak istiyorum. Üçüncü kişiyle durumun neymiş? Tarot'tan da seçelim. Aklınızdaki kişinin hayatında sizin ilişkinize dahil olmuş bir üçüncü kişi çıktı. Bakalım bu üçüncü kişiyle durum neymiş? Evet, zamansız zamanı izleyenlerin hayrına niyetimi aldım. Üçüncü kişi. Kim bu üçüncü kişi? Durumunuz ne? Bakalım bu üçüncü kişiyle durumu neymiş aklındaki kişinin? Karo kızı, değnek onlusu, karo sekizlisi, asılan adam, bacak, kupa bacağı ve kupası. Şimdi aranızdaki kişi e, bir kadın enerjisi veriyor. Dediğim gibi bu bir flörtü olabilir. Bu bir hayatını aldığı bir kadın olabilir. Veya bir annesi, ablası, kız kardeşi olabilir. Gene aynı şey çıktı. Gene bir kadından bahsediyor. Kumral bir kadından bahsediyor. Onun bilgisini vermek istiyorum. Çok e, müdahale ediyor diyor. İlişkimize müdahale etti diyor. E, sizin ilişkinize baltalamış bir kadın enerjisinden bahsediyor. Bu e, kişiye nasıl düşünceleri ne diye baktığımda bu kişiyle diyor asla ben bu kişiyi takmıyorum.
E, gamsızlık enerjisindeyim diyor. Takıyormuş gibi görünüyorum diyor. Bir vade içerisinde benim takmadığımı görecek diyor aklımdaki, aklındaki kişi. E, bir ay içerisinde o kadın kimse, işte annesi olur, etki eden ablası olur, kız kardeşi olur, flörtü olur. O kadını takmadığını sen de görecekmişsin. Karo sekizlisi de diyor ki ben diyor bu üçüncü kişi yüzünden aramızın açılmasına sebebiyet verdim diyor. Ve bu kişi beni çok yordu diyor. Aslında bu kişi beni çok yordu diyor. Güzel. Aklındaki kişinin o kişiyle alakalı düşüncesi bir ay içerisinde bir bitiş enerjisi. Peki aklındaki kişi sana ne hissediyor? Buna bakalım. Aklındaki kişi sana ne hissediyor? Birçok soru soracağız aklındaki kişiye. İzleyen arkadaşımın aklındaki kişi ne hissediyorsun? Bütünün hayrına niyetimi aldım. Bakalım aklındaki kişi sana karşı ne hissediyormuş? Aklındaki kişi sana karşı ne hissediyor? Tarot'tan da üç kart seçelim. Aklındaki kişinin sana karşı mevcut hissiyatı nedir? dokuz maça, ölüm kartı, hmm, papaz maçası, kılıç yedilisi. Oo güzel. Karaası, kılıç şövalyesi. Aklındaki kişi aslında seni seviyor, sana karşı bir hissiyatı var fakat bu ilişki bitmiş arkadaşım. Bitmiş bir enerjiye uyumlandı. Üçüncü kişi enerjilerine uyumlandı. Bitmiş bir ilişki ve seni kandırmış, yarı yolda bırakmış, hayal kırıklığına uğratmış aklındaki kişi. Bir kılıç şövalyesi gibi davranmış, çapkın gibi, takmaz gibi davranmış ama aslında sana hisleri var. Ve burada bir soğuma da var. Evet, sana bir hisleri var fakat senden şu anda soğumuş durumda. Yani çok yoğun bir hissiyat vermiyor, onu söyleyeyim. Aklındaki kişinin sana hissiyatı var fakat belli bir noktada soğumuş. Ve burada papaz kartının gelmiş olması, maça papazının gelmiş olması bir aile etkeni olabilir. Aklındaki kişinin ailesi ilişkinize dahil olmuş olabilir, müdahale etmiş olabilir. Ve ailesinin etkisinde kalmış olabilir. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Peki aklındaki kişiyle bundan sonra ne olacak diye bakalım.
İzleyen arkadaşımın, arkadaşlarımın aklındaki kişisine niyet ediyorum. Kartları karıyorum. Aklındaki kişiyle bundan sonra ne olacak? Bundan sonrası için bakıyorum. Tekrar üç kart seçiyorum. Bundan sonra ne olacak aklındaki kişiyle? Evet, zamansız zamana bu sorular. Bunun bilgisini tekrardan vermek istiyorum. Aklındaki kişiyle bundan sonra ne olacak? Bir bakalım. Kara üçlüsü, para dörtlüsü, kupa üçlüsü, kupa kralı. O güzel, hep kupalardan gidiyoruz. Kupa yedilisi, para sekizlisi. Aklındaki kişiyle şu anda sana duygularında cimri davranıyor. Şu anda sana istediğini vermiyor. Şu anda seni ihmal ediyor. Şu anda senden ayrılmış. Şu anda sana gerekli ilgi alakayı göstermiyor. Fakat o bir kupa kralı. Yani duyguları sana karşı yoğun bir insan. Burada da iki tane kupa kartı geldi. Seninle barışacak ve uzun soluklu bir ilişki olacak. Bundan sonrasında ne olacak diye baktığımızda seninle barışacağı uzun süreli soluklu bir ilişki olacağını söyledi. Aklındaki kişi. Şu anda üçüncü kişi olabilir. Şu anda başka engeller olabilir aranızda. Şu anda ayrı olabilirsiniz. Fakat bu kişinin sana hisleri var. Ne kadar belli etmese de, ne kadar takmıyor görünse de, ne kadar seni üzse de tekrardan olacaksınız arkadaşım. İzleyenlerin çoğunluğu bu şekilde uyumlandı. Beni tanıyanlar bilir. Ben fallarımı ağdalı ağdalı uzatmam. Sorularımı da olabildiğince net ve kısa ve öz sormaya çalıştım. Ee, kısa ve öz bir şekilde cevap vermeye çalıştım. Umarım videomu sevmişsindir. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.